Poseidon, denizlerin ve fırtınaların efendisi, mavi suların derinliklerinden yükselen bir heybet, fırtınaların ve dalgaların öfkesini simgeler. İşte karşınızda antik Yunan mitolojisinin güçlü tanrısı, Poseidon. Tanrıların Olimpos'taki tahtında denizlerin hükümdarı olarak oturan, üç dikenli mızrağı ve altın tahtıyla bilinen bu büyülü varlık. Poseidon, doğanın ve okyanusun kendisi gibidir. Tanrısal varlığı, denizlerin sonsuz genişliğini ve dalgaların özgür dansını yansıtır. Her dalgası, bir öncekinden daha kudretli ve daha gösterişlidir, çünkü Poseidon'un iradesiyle şekillenir. Ancak Poseidon sadece denizlerin hükümdarı değil, aynı zamanda depremlerin ve suların öfkesini temsil eder. Mızrağını yere vurduğunda, toprak sarsılır, dağlar yankılanır ve okyanusun gücü her yere yayılır. Poseidon'un öfkesi, denizdeki sakin suların nasıl bir fırtınaya dönüşebileceğini anlatan bir uyarıdır. Olimpos Dağı'nda kardeşi Zeus ile tanrısal bir rekabet içinde olan Poseidon, denizlerin enginliğinde kendi krallığını yönetir. Atlantislilerin koruyucusu olarak bilinen Poseidon, güçlü bir lider ve adil bir hükümdardır. Ancak bu tanrının hikayesi sadece krallık ve zaferle değil, aynı zamanda aşk, hüzün ve fedakarlıkla da doludur. Poseidon'un destansı aşk hikayeleri ve mücadeleleri, onu sadece bir tanrı değil, aynı zamanda insan doğasının karmaşıklığını anlayan bir varlık haline getirir. Sürükleyici efsaneleri ve büyülü varlığıyla, Poseidon hem mitoloji meraklılarını hem de sıradan insanları büyülemeye devam eder. Denizlerin ve fırtınaların efendisi, Poseidon, suların derinliklerinde gizlenen sırların ve öykülerin hakimidir. Onun hikayesi, gücün, öfkenin ve sevginin denizlerinde dolaşan bir masal gibidir.